Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üst direği vurma challenge yapacağız Murat'la birlikte. Başlayalım bebek.
Çok tatlı değil mi? Çok tatlılar değil mi?
Direğe çek amca. Oo, oo, yarattı. Beni de çek ya. Babanı çek ya. Ve yine direkt ikide iki. ikide iki yapan Murat'ın son atışı. Bu olmadı be. Kazanan biz olmadık. Bravo. Yukarıyı yakalayamadım birazcık ama atamadım. La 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 la. Aha. Ben kazandım ki. Emre.
Evet arkadaşlar, bugünlük vuruşlarımızda Murat kazandı.
Ben.
Murat'ı tebrik ediyoruz.
Alkışla.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın.